Evet, tomurcuklar halinde çıkıyor. Evet, Halil. Kayalıklara çıkıyoruz, mağaraya çıkıyoruz. Nerede Halil'in mağaranın girişi?
Burada.
Vay. Burası gerçekten. Evet, Arıkmusa Mahallesi'nde bulunan Mesudiye'de bulunan kilise. Evet. Yavşan Mahallesi'nde görmüş olduğunuz üzere burada e, daha önceki milletler, daha önceki insanlar pencere sanatları gerçekten bin dokuz yüz elli yılından itibaren e, kiliseden camiye çevrilmiş. Bundan önce e, kilise olarak kullanılıyor imiş.